Manisa Celal Bayar Üniversitesi, Türk Havacılık Uzay Sanayi ve sanayi partnerlerinin işbirliğinde hayata geçen Hava Platformları ve Savunma Sistemleri Araştırma ve Tasarım Laboratuvarı'nın açılışı gerçekleştirildi. Türkiye'de ilk defa faaliyete geçecek olan araştırma laboratuvarına sanayiciler de destek vererek hem öğrencilerin kendilerini geliştirmelerine hem de havacılık ve savunma sanayisine önemli katkılar sunması bekleniyor. İmza töreninde önce bir konuşma yapan Manisa Celal Bayar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Rana Kibar, Türkiye'de bir ilk olacak laboratuvar için Manisa OSB'de faaliyetlerine devam eden 6 firmadan destek aldıklarını söyledi.
Dolayısıyla öğrencilerimizin daha lisanstayken, son sınıf öğrencilerimizin özellikle böyle bir laboratuvarda çalışacak olması, bu tarz projelerin içinde yer alacak olması artık sektöre çalışmaya başladıklarında belki mezunlarından 1-0 öne geçmesi demektir.